İşte vallahi Nesli amca, bende de yaş bir.
La sen benimle nasıl aynı yaşta oluyorsun? Dedenim senin.
Benimle de aynı senin. Ben de derneği varsa kardeş payı yapabiliriz artık. <laughs>
Siktir. Kaşmer. Babayı alırsın sen.
Ya herkesinki mavidir.
Seninki ne renktir?
Pembe.
Aha. Vallahi resmi kayıtlara karı olarak geçmişsin Faruk.
Nasılsınız ha? Bedava eğlence var akşama.
Ne haber ulan Saydo?
İyidir ağam. Hoş gelmişsin, seni sormalı.
Sağ olasın. Ne yapıyorsun? Hayırdır?
Ya İbrahim'i evlendiriyoruz ya.
Kiminle?
Oho, daha dünyadan haberin yok. Ya kızım bile değiştirdi. Vallahi Vatikan da işin içinde. <laughs>
O iş o kadar kolay değil.
Oo, hiç işten gitmiş. Daha bu götünü yırtacak.
Ayıptır oğlum, niçin göt diyorsun?
E götür, ne diyeyim? Aman, aman! Yusuf ağa, Allah analı babanı büyütsün. Hamile misin? <laughs>
Ulan siktir git kurre kere.
E o zaman hepimiz senden hamileyiz İbrahim.
Saydo, sırasıdır şimdi.
E vallahi.
Lav lav beni dinleyin. Yusuf Ağa gavur gelin getirecekmiş.
Aa, Yusuf üçüncü karı gavur alacakmış.
Aa, aa gavur gelin oluyormuş, duydun?
Aa, gelin gavur olalım diyormuş. Aa, aa gavurmuş ha, tüh.
La babası Amerikan, anası buralıymış.
Yusuf Ağa iki taraflıymış.
Yusuf Ağa Amerika hem önlüymüş.
Yusuf Ağa önden başka, arkadan başkaymış.
Her tarafından Amerika'ymış.
Oo! Ama! Ama! Yusuf ağa, sen hangi taraftan Amerikan? Arkadan.
Sıkacağım senin bir tarafına. Pis oğlu!
Aşk her yerde yazıldığı gibi okunur. I love you.
Manyak mısın sen oğlum?